Artvin merkeze bağlı Sarıbudak Köyü yaylasında orman işçilerine ait karavana ayı girdi. Ayı kapısını kırarak girdiği karavanı yiyecek ararken harabeye çevirdi. Artvin Orman Bölge Müdürlüğü çalışanlarına ait karavana ayı girdi. Merkeze bağlı Sarıbudak Köyü yaylasında çalışma yapan orman işçileri arazide çalışma yaptıktan sonra döndüklerinde karavanın kapısının kırıldığını ve içinin dağıldığını gördü. Yapılan incelemede ayının yiyecek aramak için içeri girdiği tespit edilirken yetkililere de bilgi verildi. Amasya'da polisler hastanede sünnet olmayı bekleyen çocuklara sürpriz yaptı. Polislerin kendileri için getirdiği akülü araçları görünce sevinen çocuklar ameliyathaneye bu araçları sürerek girdi. Amasya Müftülüğü ile Amasya Üniversitesi Sabuncuoğlu Şerafettin Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin organize ettiği sünnet programına Amasya Emniyet Müdürlüğü'nde görevli polisler de destek verdi. Hastaneye getirilen akülü araçlar balonlarla süslendi. Sünnet korkusu yaşarken karşılarında akülü araçları gören çocuklar sevinerek direksiyona geçip ameliyathanenin yolunu tuttu. 20 çocuğun sünnet edildiğini belirten Amasya Müftüsü Durmuş Ayvaz, sünnet genelinde korkulan bir operasyondur. Ama biz korkarak değil de gülerek, sevinçli bir şekilde operasyonun yapılmasını sağladık diye konuştu. Müftü Ayvaz, erkekliğe ilk adımlarını atan çocukları hastane başhekimi doktor öğretim üyesi Volkan Taşova ile birlikte ziyaret ederek hediyeler verdi. Amasya'da belediyeye ait asfalt şantiyesinde yangın çıktı. Alevler itfaiye ekiplerinin müdahalesi sonucu söndürüldü. Edinilen bilgiye göre Ferhat Arası mevkisinde Amasya Belediyesi'ne ait asfalt malzemesi üretim tesisinde ısıtma kazanının bulunduğu alanda yangın çıktı. Olay yerine çok sayıda itfaiye, acil sağlık, polis ve doğalgaz ekibi sevk edildi. Tesise sağlanan doğalgaz akışı kesildi. Etrafı saran alevlere itfaiye ekipleri müdahale ederek söndürdü. Maddi hasarın oluştuğu yangına ilişkin inceleme başlatıldı. Bolu'da gece saatlerinde Büyüksu Deresi'ne uçan pikap içerisinde bulunan bir kişi hayatını kaybederken 3 kişi meydana gelen kazada yaralandı. Kaza gece saatlerinde Köprücüler Köyü yolu üzerinde bulunan Büyüksu Deresi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Köprücüler Köyü yolu üzerinde seyreden sürücüsünün adı henüz tespit edilemeyen pikap, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonrasında Büyüksu Deresi'ne uçtu. Araçta bulunan Murat Sınmaz hayatını kaybederken Ebubekir Çalışkan, Furkan Bülbül ve Serhan Aslanoğlu yaralandı.
Çevredekiler durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. Araçta yaralı halde bulunan Ebubekir Çalışkan ve Furkan Bülbül kendi imkanlarıyla pikaptan çıktı. Serhan Aslan Doğdu, sağlık ve itfaiye ekiplerince araçtan çıkartıldı. Murat Sınmaz'ın olay yerinde hayatını kaybettiği belirlendi. Meydana gelen kazada pikap hurdaya döndü. Kazada yaralanan 3 kişi sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından kentte bulunan çeşitli hastanelere kaldırıldı. Karabük'te sulama havuzuna düşen inek orman işçileri tarafından boynuzuna bağlanan iple çekilerek kurtarıldı. Olay merkeze bağlı Sipahiler Köyü Küre mevkiinde sulama havuzunda meydana geldi. Yaklaşık 2 metre derinliğindeki sulama havuzuna düşen ineğin sahibi yakındaki orman işçilerinden yardım istedi. Traktörle gelen 3 orman işçisi ineği bulunduğu yerden çıkarmak için seferber oldu. İşçiler ineği boynuzuna bağladıkları iple çekerek havuzdan çıkardı. İneğin sahibi işçilere teşekkür etti. Tokat'ta elektrikli bisikletini şarj eden vatandaşın yaptığı hareket insanlık ölmemiş dedirtti. Olay Tokat Merkez Ali Paşa Mahallesi'nde yaşandı. Araçların ses sistemi kurulumu ve tamir etme işlemiyle uğraşan Mustafa Öztuna her sabah olduğu gibi dükkanını açmak için geldi. Dışarıda unuttuğu prizin yanında bir poşet gören Öztuna poşete baktığında birkaç parça sebze olduğunu gördü. Kimin bıraktığını merak eden Öztuna kamera kayıtlarına baktı. Kamera kayıtlarını izleyen Öztuna hayrete düştü. Kamera kaydında bir elektrikli bisikletin dükkanın önünde şarjının bittiğini ve şarj etmek için Öztuna'nın dışarıda unuttuğu prizi kullandığını gördü. 4 dakika 30 saniye boyunca elektrikli bisikletini şarj eden vatandaş gitmeden bıraktığı poşetle insanlık ölmemiş dedirtti. Kullandığı elektriğe karşılık olarak aldığı sebzelerden bir poşet içerisine bırakan vatandaş gönülleri kazandı. Görüntüleri izleyen Öztuna bize bıraktığı beni çok gururlandırdı. İnsanlık ölmemiş dedirtti.
İlk baktığımda habersiz yapmıştı. Yani burada elektrik kullanıyor ve sonrasında devam ettiğinde o sebzeyi bıraktığını ve 4,5 dakika uzun bir süre bile değil. Yani hakkım helal olsun, hiçbir sıkıntı yok. Onu bırakması beni gururlandırdı. Yani insanlık ölmemiş.